Bilim insanlarının on yılda ancak cevap bulabildiği sorunu yapay zeka iki günde çözdü. Londra Imperial College Tıp Fakültesinden Profesör Jose Penades ve ekibi on yıldır antibiyotiğe karşı dirençli süper bakteriler olarak bilinen bazı bakterilerin nasıl oluştuğunu araştırıyordu. Araştırmalar sonucunda süper bakterilerin farklı virüslerden bir kuyruk oluşturduğu ve bu sayede canlılar arasında yayılabildikleri fikrine ulaştı. Penades ve ekibi daha sonra söz konusu soruyu Google'ın yapay zeka aracı Co-Scientist'a yöneltti. Yapay zeka, bilim insanlarının on yılda ulaştığı sonuca iki günde ulaştı. Profesör Penades yaşadıkları şaşkınlığın ardından Google'a bir e-posta gönderdi. Kişisel bilgisayarına erişimleri olup olmadığını sordu. Şirketten gelen cevap olumsuzdu. Penades, yapay zeka aracının kendi araştırmasını yalnızca taklit etmediğini, aynı zamanda hakkında hiç düşünmedikleri bir fikir sunduğunu da belirtti. Bu yeni fikir üzerinde çalışmaya başladıklarını dile getirdi.